Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. İlahi ya Rabbi, elimizi açtık, huzuruna geldik. Bizleri kulluğuna kabul eyle Allah'ım. Bizleri salih, halis kullarına dahil eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbi, kılmış olduğumuz sabah namazlarımızı ve bütün ibadetlerimizi dergâh-ı uluhiyetinde kabul eyle Allah'ım. Okumuş olduğumuz hatm-ı şerifleri, Kur'an-ı Kerimleri, selavat-ı şerifleri, tevhidlerimizi, zikirlerimizi dergâh-ı uluhiyetinde kabul eyle. İlahi ya Rabbi, sabah namazında meleklerin bir araya geldiği, gece meleklerinin ve gündüz meleklerinin görev teslimi yaptığı sabah namazını eda ettik. Ya Rabbel Alemin, bizleri Peygamber-i Zişan Efendimizin ümmeti olma şerefiyle şereflendirdin. Bu bahtiyarlığımızı daim eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbi, işlerimizi kolaylaştır, zorlaştırma Allah'ım. İşlerimizi iyilikle bitirmeyi nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, sana inandık, sana güvendik Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizi sırat-ı müstakimde daim eyle. Öyle yol ki peygamberlerin, sıddıkların, şehitlerin yolunda bizleri daim eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbi, amin diyen şu kardeşlerimizi cehennem ateşinde yakma Allah'ım. Affedilmiş kullardan eyle bizler Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, devletimize, milletimize zeval verme. Birlik ve beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbel Alemin, İbrahim Aleyhisselam gibi elimizi açtık, sana yalvarıyoruz Allah'ım. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yegumul hisab. Hesaba çekileceğimiz anda başta kendimizi, anne babamızı ve bütün müminleri bağışla Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Peygamber-i Zişan Efendimizin ümmeti olmakla şeref ve bahtiyar duyduğumuz o bahtiyar insanın sözü, kim sabah namazını kılarsa fehuve fî zimmetillah buyuruyor. O Allah'ın koruması altındadır. Ya Rabbel Alemin, bizler bugün senin huzurunda sabah namazını eda ettik. Ölünceye kadar, kıyamet kopuncaya kadar senin koruman altında olmayı arzu ediyoruz. Ya Rabbel Alemin, bizler bu sabah vaktinde seni zikrettik.
Sana şükrettik. Bütün hamdimiz senin için, zikrimiz senin için Ya Rabbel Alemin. Bizleri hamid kullardan eyle. Bizleri zakir kullardan eyle. Bizleri şakir kullardan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bize dünyada iyilikler ihsan eyle. Ahirette de iyilikler ihsan eyle Allah'ım. Bizi hesaba çekileceğimiz anda cennete girenlerden eyle bizi Allah'ım. Cemalini görenlerden eyle Allah'ım. Peygamber Zişan Efendimiz'e bizleri komşu eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizleri yetiştiren hocalarımıza daima şükrediyoruz. Onlara teşekkür ediyoruz Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, ahirete irtihal eden ilim adamlarımıza, hocalarımıza, büyüklerimize gani gani rahmet eyle Allah'ım. Bu camimizin yapımında emeği geçen tüm kardeşlerimize niyetlerini kabul eyle Allah'ım. İkramda bulunan kardeşlerimizin niyetlerini halis eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, devlet büyüklerimize, devlet adamlarımıza, milletimizin, memleketimizin menfaatini alacakları kararlarda yardım eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, devletimizin güçlülüğünün daim olması için Allah'ım hepimize yardım eyle. Birliğimizi, beraberliğimizi bozmaya çalışanlara fırsat verme Allah'ım. Bir, bir olduk, beraber olduk Allah'ım. Bu birlikteliğimizi, güçlü oluşumuzu maneviyatlarla desteklemeye gayret ediyoruz Allah'ım. Bu maneviyat yüklü davranışlarımızı daim eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, evlatlarımız camideler, büyüklerimiz camideler, senin evinde misafir oldular Allah'ım. Evlatlarımızı ilim öğrenirken Ya Rabbel Alemin bilinçli bir şekilde dini mübin İslam'ı öğrenmelerine katkı sağlayan öğretmenlerimize yardım eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, anne babalar olarak bizler bizim yerimize geçecek olan o altın nesli, Kur'an neslini yetiştirirken sevgiyle, merhametle yetiştirmeyi bize nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, sana inandık, sana güvendik. Bizleri bağışla, bizleri affeyle Allah'ım. Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Salatu vesselamu aleyke ya seyyiden evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.
Muhterem cemaat, lütfen yerimizden kımıldamayalım. Biraz sonra çorba ikramımız olacak inşallah. Efendim, programımıza katkılarından dolayı İl Müftü Yardımcımız Sayın Cabir Çelik hocamıza, Ve İl Gençlik Koordinatörümüz Sayın Semih Örün hocamla birlikte burada bize ilahileriyle, zikirleriyle eşlik eden hocalarımıza, ayrıca gençlerimizin buraya kadar intikal etmesine vesile olan Kredi Yurtlar Kurulu'ndaki manevi danışmanlarımıza, öğrencilerimizin intikalini sağlayan görevlilerimize ve bize burada çorba ikram edecek kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Cami cemaatimize ve geleceğimizin mimarı gençlerimize de hasreten programımıza katılımlarından dolayı teşekkür ediyoruz. Rabbim hanelerinize huzur, kazançlarınıza bereket versin. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyoruz.